Allah.
Vallahi bunlar bizi bekliyor.
Suratınızı yerim sizin de, siz de yerim.
Onlar bizi yemesinler.
Ben de nerede hayvan göstermek bilmiyorum.
Onlar bizi yer be.
Bence de. Yavru yok mu Simba? Ha? Aslan pençe. Oo, yerim.
Bakıyor bize nasıl nasıl ham ederim diye bize bakıyorlar.
Evet. Ich habe gerade ein geiles Bild gemacht. Tam yanına geldi. Guck mal.
Ay.
Onları gölgede yaptılar.
Şunları karşılaştırırız sonra.
Ben gölge burada yaptım.
Moto.
Moto. Moto.
Ben Amerika'dayken.
Bunlar bizi insek bizi yerler mi?
E, tazecik et, bol kanlı.
Ben ne bileyim vahşiler. <laughs>
Hoş sen diyettesin şimdi.
Ben, beni yemezler çünkü lezzetli olamaz.
Şuradan.
Çok yağlı.
Öyle.
Güzel mi onlar?
Döndüler belki de başka bir taraftan mı girecekler? Ay.
Vallahi bunlar bizi dövmeye kararlılar. Sardılar her tarafımızı.
Bir dakika yuko nyuma yako.
Vallahi yaklaş.
Şimdi bu çekelim.
Anne.
Wako nyuma yako mzee. Lazima tu.
Aliyewasha nani?
Ule. Wako nyuma yako.
Memleket nere hemşerim? Konya mı Kenya mı? Bak ben de Karaman'ım ha. Karamanlıyım ben. Ona göre. Ayağını denk al, bize yaklaşma fazla.
Konya'ya gidecek.
They need to be.
Ne diyor Kenya'ya kaldı.
They are fasting.
Right, they don't eat that much.
No, I'm saying now they need water. They've got no option. So we are the ones like blocking them.
Sol tarafta filler var.
Saat bir on bir yönde.
on bir nerede ya?
Şurada şurada.
on iki on bir son.
Burada
O daha nerede Hüseyin? Çok uzaktalar.
Bunlar babasını diyormuş.
Bunlar bu gözüm demiş.
Evet.
Aslanlar
Yerinde. Bunlar bazen çamura böyle şey yapıyorlar. Çamurla üzerine, üstünü kapatıyorlar. Parazitlerden, sıcaktan korunmak için.
Stimmt, öyle bir şeyler yapıyorlar doğru.
Öyle, bunlar şu an çamura bezenmiş. Çamur banyosu yap. Ben de
Suratınız çok tatlı yalnız.
Evet.
Valla yemek falan yoktur inşallah arabada. Ama şapkalar da seviyorlar. <laughs> Özellikle şey.
Mini Dumbo.
Tamam bak. Bir sonra Bu tarafa, bu tarafa yanlış yöne gidiyorsun.
Diyor ki hayvanlar gelip rahat içip çıksın diye. Bu yapay çünkü doğal değil.
Bak işlerine yarıyor.
This machine, they want to do the place one a little bit, I think, bigger.
But the thing is, they have to know which time are they going to do it.
Not like right now.
Girenler geri getiriyorlar gördün mü? Girin.
Because now,
Because they're scared.
yeah, because themselves.
Bizden dolayı kork.
Gitmemizi bekliyorlar.
Aynen, bence gidelim, yazık.
Akbaba, akbaba.
Çektin mi?
Akbaba uzakta kal. Siz de kal.
Ay bu duruşa bak, kafaya bak ya.
Çok tatlı.
Tırmanabilirler mi?
Ya istersen atlar tabii ki. Ama saldırmazlar çünkü o kadar saldırma huyları yok. Doğa, doğalarında yok çünkü.
Bunlar neydi?
Aslan löve.
Arkalarına bakın. Bak siyah iki tane çizim, ortada bir de çi- çi- kuyrukları var ya.
Bir de yavru var.
M'yi andırıyor o yüzden McDonald's diyorlar buna. In South Africa, they call them McDonald's.
Yeah, McDonald's, that is the same, but yeah, but don't have sign.
Yes.
Siz arkadan görebiliyor musunuz?
Senin şapkan. <laughs>
Senin kafan diyor.
Çıkartayım.
Senin kafan hepsi.
Söyleyin.
Yok canım, olur mu? Ben çekerim. Video çekiyorum.
Yani.
Ya hareket etme kardeş. Bu tarafa, bu tarafa yanlış yöne gidiyorsun.
Bye bye.
Bu tarafa, bu tarafa yanlış yöne gidiyorsun.
Kuyruğunda Yok yok, pamuk gitti. Yok. Pamuk gitti, yok. Hüseyin.
Yüzü çok komik oluyor ya.
Saklandı. Çuhu! Çuhu! Buradaymış. Pamuk.